Suriye'deki kriz turizm sektörünü nasıl etkiler?
E, arkadaşlar şükürler olsun e, Türkiye dünyanın önemli, e, çok bilinen ve marka değeri yükselen e, turizm ülkelerinden birisi haline geldi. E, geçen yıl e, Dünya Turizm Örgütü'nün kendi yayın organlarında yaptığı e, açıklamalarda İngiltere'ye geçerek gelenlerin sayısı e, altıncı sırada e, yer aldı. E, bu yılda e, bölgemizdeki çeşitli sıkıntılar ve büyük pazarlardaki ekonomik sorunlara rağmen e, geçen yılın üzerinde bir yerdeyiz şu anda ki bu müthiş bir gelişmedir. iki bin on birin olağanüstü bir yıl olduğunu düşündüğümüzde. Elbette Suriye'de e, bu olumsuz sorunlar olmasa, e, elbette İsrail'le birkaç yıldan beri yaşadığımız gerginlik olmasa, Suriye sorununun işte İran gibi başka pazarlara bir ölçüde küçük yansımalar olmasa belki çok daha yüksek rakamlar ve gelirler e, ifade etmek imkan olur. Ama şu an itibariyle biz hala iki bin on birin üzerinde seyrimizi devam ettiriyoruz.
Bundan sonraki süreçte?
Ve hep söyledim, e, turizm barış içinde gelişen ve barışı geliştiren bir sektördür. O yüzden e, yurtta barış, dünyada barış ilkesinden hiçbir zaman vazgeçmememiz gerekiyor. Ben hem kendimiz için içeride, evimizden başlayarak bütün ülkemizde, hem bölgemizde ve hem bütün dünyada barışın insanlık için yürünecek tek yol olduğuna inanıyorum.
Efendim Kılıçdaroğlu sabah bir açıklama yaptı.
Teşekkür ederim.
Eğer e, turizmin gelişmesini istiyorsak savaştan uzak durmalıyız dedi. Türkiye'de böyle bir riskle şu an karşı karşıya. Siz ne düşünüyorsunuz?
Böyle bir risk yok inşallah. Biz e, komşularımızı kendi halklarının e, duyarlılıklarına karşı saygılı olmak konusunda uyardık. Ve bizim bu uyarımızın ne kadar haklı olduğu, olduğu o ülkelerde yaşanan olaylarla ortaya çıkmaya başlandı. Yani bir ülkenin yönetimi kendi halkının taleplerini silahla, topla, tüfekle önlemeye çalıştı. Ve ona verdiği zarar, kendi halkına verdiği zarar kendi sınırları içinde de kalmadı. Şimdi bizim sınırlarımızda da, bizim topraklarımızda da bazı sorunlar, sıkıntılar yaşatıyor. Ama biz Suriye ile, Suriye halkıyla bir çatışma içinde değiliz. Suriye'de barış olsun, esenlik olsun, silahlar sussun istiyoruz. Onun için Türkiye ile Suriye arasında bir savaş endişesi yoktur. Ama bizim topraklarımıza yapılan bir yanlışla sadece biz hak ettiği gibi mukabele ediyoruz. Suriye'nin bundan ötesine cesaret edebileceğini de zaten hem ummuyorum hem temenni etmiyorum. Ee, bir savaş tehlikesi içinde Türkiye'yi görmüyorum. Ayrıca Ana Muhalefet Partisi liderinin e, sözlerini de şöyle algıladım. Ben uzunca bir zamandan bu yana ısrarla e, turizmin barışı geliştiren ve barış içinde gelişen bir sektör olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Demek ki bunları e, dinlemiş, algılamış ve tekrar ettiğinden ötürü e, ben mutlu oldum.
Efendim, e, gerilimin tırmanmasını bekliyor musunuz tezkereden sonra veya turizme etkisi olacağını düşünüyor musunuz?
Hayır, tezkere, tezkere sanıyorum ki e, Türkiye'nin yaptırım konusunda kararlı, ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Bunun bir olumlu yansıması olacaktır. Sanıyorum zaten e, bir ölçüde Suriye rejiminin şimdiye kadar ayakta durmasını sağlayan ülkeler de son zamanlardaki e, sorunların ciddiyetinin farkındalar. E, sanıyorum herkes bir an önce Suriye'nin de silahların susacağı ve Suriye'nin sükûna kavuşacağı bir ortamın gelişmesine yardımcı olacaktır. Yeteri kadar caydırıcı olacağını tahmin ediyorum. Caydırıcı olmazsa e, Bu uyarıdan ders çıkarmayanlar zararlı çıkarlar.